siyasi ve sivil toplum kuruluşlarımızın değerli temsilcileri, emniyetimizin ve basınımızın güzide mensupları, kıymetli misafirler, aziz Trabzonlular. Esnaf ve Sanatkarlar Derneği Trabzon Şubesi'nin ev sahipliği ve Kuveyt Türk'ün katkılarıyla hazırlanan Ahilik Haftası programına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle programı bilgilerinize arz ediyorum. İstiklal Marşı, Kur'an tilaveti, açılış konuşması, sponsorumuzun konuşması, ESDER Genel Başkanımızın konuşması, şep kuşatma töreni, plaket takdimleri ve ikram. Şimdi büyük bir coşkuyla İstiklal Marşımızı okumak üzere hepinizi ayağa kalkmaya davet ediyorum. Ses veriyorum. Beraber bir, iki, üç. Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tütenen sönecek o benim milletimin. Yıldızıdır parlayacak o benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım, çehreni ey nazlı hilal, kahraman ırkıma bir günle bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen. Kanlarımız son ve helal hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Şimdi Kur'an tilavetlerini yapmak üzere Serkan Çelik hocamı davet ediyorum. Buyurun hocam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. صدق الله العظيم. الفاتحة.
Serkan Çelik hocamıza teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Şimdi programın ev sahibi olarak konuşmalar yapmak üzere Esnaf ve Sanatkarlar Derneği Trabzon Şube Başkanı Mustafa Nezih Kürsü'ye davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Sayın Eski Genel Başkanım, siyasi partilerimizin ve sivil toplum kuruluşlar, kuruluşlarımızın kıymetli temsilcileri, saygıdeğer protokol üyeleri, basınımızın güzide mensupları, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi en kalbi duygularımla, saygıyla selamlıyorum. Kıymetli Trabzonlular, Bu hafta kökleri yüzyıllar öncesine dayanan ve Anadolu'nun mayası haline gelen Ahilik Haftası'nı kutluyoruz. Ahilik yalnızca bir esnaf teşkilatı değil, aynı zamanda dürüstlüğün, dayanışmanın, kardeşliğin ve toplumsal huzurun temelini oluşturan bir hayat felsefesidir. Ahilik kültürü üretirken adaleti gözetmeyi, kazanırken paylaşmayı, güçlüyken zayıfın yanında olmayı, kapitalizme karşı adil düzeni öğütleyen kadim bir mirastır. Bizler Ester olarak ahilik kültürünü sadece bir tarihsel miras değil, günümüzün toplumsal ve ekonomik hayatına ışık tutan bir değerlerin bütünü olarak görmekteyiz. Esnafımızın güçlenmesi, adaletli bir ticaret anlayışının kökleşmesi ve müreffeh bir toplum inşası için ahilik ilkelerinin yaşatılması gerektiğine inanıyoruz. Bu kültürü gelecek nesillere aktarmak yalnızca bir sorumluluk değil, aynı zamanda bir vefa borcudur. Bu anlayışla Ester dün olduğu gibi bugün de esnafımızın yanında olacak. Ahilik kültürünün yaşaması, bu değerlerin toplumda yeniden hak ettiği yeri bulması elinden gelen gayreti gösterecektir. Bizler alın terinin kutsallığı, helal kazancın bereketini, toplumsal dayanışmanın önemini her platformda savunmaya devam edeceğiz. Programımıza teşrif eden, bizleri yalnız, yalnız bırakmadığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyor. Bu vesileyle ahilik haftanızı en içten dileklerimle kutluyor. Tüm esnafımıza bereketli kazançlar, milletimize, milletimize ise huzur ve refah diliyorum.
Esnaf ve Sanatkarlar Derneği Trabzon Şube Başkanımız Mustafa Enes Bey'e teşekkür ediyorum. Şimdi programımızın sponsoru Kuveyt Türk Trabzon Bölge Müdürü Bülent Çakır Beyefendi'yi kürsüye davet ediyorum. Buyursunlar.
Teşekkür ederim. Evet. Sayın Başkanım, kıymetli misafirlerimiz, basınımızın değerli mensupları, kıymetli hazırın, herkes hoş geldi. Burada sizlerle birlikte bir arada bulunmak bizler için de oldukça anlamlı, oldukça kıymetli. Hepinizi en kalbi duygularımla, saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerimize olsun.
Böyle anlamlı bir günde kökleri yüzlerce yıl geçmişe dayanır, dayanan e, ahilik kültürünü hem yaşıyor hem yaşatıyor olmaktan, aynı zamanda bunu, bu güçlü mirası gelecek nesillere aktarıyor olmaktan, e, bu nedenle de burada bir arada olmaktan büyük mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum. Ahilik sadece ticaretin değil, aynı zamanda ahlakın, dayanışmanın ve isminden de anlaşılacağı üzere kardeşliğin de ismidir. Selçuklu'dan Osmanlı'ya bu topraklarda çarşı ve pazarları bir adalet ve güven mekanına dönüştüren ahilik, dürüstlüğü, paylaşmayı, emeğe saygıyı ve topluma faydalı olmayı her daim esas almıştır. Bugün hala esnaflarımızın dilinde, gönlünde, iş tutuşunda ve iş ahlakında bunu görüyor olmak hepimiz için bir kıvanç vesilesidir. İşte bu yüzden bugün burada yapılan şet e, seçme, seç töreni, şet kuşanma töreni diyelim, oldukça anlamlı ve kıymetlidir. Çünkü şet kuşanma kalfalıktan ustalığa geçmek demek. Sabırın, emeğin ve dürüstlüğün de bir taraftan kuşanılması demek. Aynı zamanda bunun gelecek nesillere, yeni çıraklara, kalfalara aktarılması ve yaşatılıyor olması demek. Kuveyt Türk olarak bizler de faaliyetimizi yürütürken ahilik kültürünü kendimize rehber ediniyor, insan odaklı, adil ve paylaşımcı yaklaşımımızı bu köklü geleneğin ışığında her daim sürdürmeye inşallah devam ediyoruz. Esnafımızın, sanatkarlarımızın ve tüm müşterilerimizin yanında durmak, onlara sadece finansal alternatif bir takım çözümler sunmanın yanı sıra aynı zamanda toplumsal değerlerimizi de e, aktarıyor olmak bizim için oldukça anlamlı. Kuveyt Türk her daim esnaf ve sanatkara destek olmaya, dayanışma içerisinde birlikte yol yürümeye devam edecektir. Bugün burada Esnaf ve Sanatkarlar Derneği ile birlikte gerçekleştirdiğimiz bu program sayesinde ahiliğin değerlerini yeniden hatırlıyor ve örnek esnaflarımızı takdirle alkışlıyoruz. Bu vesileyle ahilik kültürünün yaşatılmasına katkı sunan başta Esnaf Derneği olmak üzere tüm kamu kurumlarına ve emeği geçen tüm paydaşlara şükranlarımızı arz ediyoruz. Ahilik haftasının şehrimize, milletimize, ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Esnaf ve sanatkarlarımıza desteğimizi ise her daim sürdüreceğimizi tekraren paylaşmak, paylaşarak hepinizi saygıyla ve muhabbetle selamlıyorum. Teşekkür ediyorum.
Sponsorumuz Kuveyt Türk Trabzon Bölge Müdürü Bülent Çakır Beyefendi'ye teşekkür ediyorum. Şimdi Trabzon'umuza teşrif eden Esnaf ve Sanatkarlar Derneği Genel Başkanı Mahmut Çelikuş'u kürsüye davet ediyorum. Başkanım buyursunlar.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun. Gerçekten konuşmak bizim için su içmek kadar kolay. Ama bu Trabzon'da ve bu Trabzonlara konuşmak herhalde biraz zor gelecek. İl Başkanımızı dinledik. Ne kadar veciz bir konuşma yaptı. E, Katılım Bankası Başkanı, e, yani başkanı diyorum çünkü müdürümüz gerçekten bir başkan gibi, bir idareci gibi, bir siyasetçi gibi, bir akademisyen gibi ahidi çok güzel anlattılar. Her ikisine de teşekkür ediyorum. Tabii teşekkürlere başlamışken esnaflar da biliyorsunuz peşin alışverişi sever. Biz de teşekkürlerimizi peşin peşin yapalım. Öncelikle katılımdan dolayı tüm Trabzon halkına, hanımefendilere, beyefendilere teşekkür ediyorum. Saadet Partisi İl Başkanımız teşrif ettiler ve tüm ekibiyle buradalar. Ee, Can Suyu Başkanımız burada. Benim görebildiğim, tabii tanıyabildiklerimi söylüyorum. Hepinize ayrı ayrı şükranlarımı arz ediyorum. Efendim ahilik nedir? Tabii genç nesil bunu çok bilmiyor. Ahi kelimesinden başlarsak, ahi kardeşim demek. Dünyanın en sıcak, en samimi, en içten ifadesi. Bir insana kardeşinden daha sıcak ne diyebiliriz? Yalnız burada bir kardeşimi de ortaya koymak lazım. Kardeş bizim inancımıza aynı anadan, aynı babadan doğanlar değildir. Onlara Anadolu'da karındaş derlerdi. Kardeş çok başka bir şey. Kardeş, ey Allah'ın kulları kardeş olunuz, ilahi desturunca şekillenmiş bir durum tespiti. Ne demek kardeş? Aynı inanç, aynı ideal ve aynı yolda yürüyen insanlar ancak kardeş olabilir. Zaten Allah-u Teala da ayet-i kerimede innemel mu'minune ihva, ancak Müslümanlar kardeştir. Yani biz de sokakta gördüğümüz bütün herkes bizim kardeşimiz, hanımefendiler de bizim bacımız. Biliyorsunuz biz eskiden sokakta gördüğümüz kadına bacı derdik, bacım derdik. Burada hanımefendiler var. Bu bacı kelimesini, bacım kelimesini bizden aldılar. Onun yerine bayan diye çok bayat ve çok soğuk bir kelimeyi bize ilka ettiler ve yerleştirdiler. Bayan. Bayan ne demek?
İngilizce terim olan Mister'la Missus'ın karşılığı bay ve bayan. Bu sadece affedersin tuvaletlerin girişine yakışıyor. Ya burada hanımefendiler var. Biz şimdi bayan demekle hanım demenin ya da hanımefendi demenin arasındaki farkı herhalde onlar bizden daha iyi anlarlar. Dolayısıyla bacım ifadesi şuydu. Ya bacım dediğin zaman sokakta gördüğün her kadın senin kız kardeşin. Sen ona kem gözle bakamazsın, bakanlara da hop dersin. Ancak tabii bir izdivaç olursa, eşin olursa amenna. Sokakların bütün sorumluluğu bizdeydi. Herkeste. Çünkü sokaklarda her kadın bir, bir erkeğin kardeşiydi. Dolayısıyla böyle bir toplum inşa ederseniz o toplumda bugünkü rezillikler olur mu? Rezillikler deyip açmak istemiyorum. Gazeteleri görüyorsunuz, televizyonları görüyorsunuz. Çok berbat bir durumdayız. Kokuşmuş bir toplum olduk. Hırsızlıklar, yalanlar, rüşvetler, talanlar, zinalar akla almaz. Bu toplumda, bu İslam toplumunda, bu Türk toplumunda olmayacak şeyler maalesef günümüzde oluyor. Siyaset ayrı bir kokuşmuş, akademi ayrı bir kokuşmuş, esnaf ayrı, efendim toplumun hemen tamamında çok ciddi bir kokuşmuşluk var. Böyle bir şey olur mu ya? Yani bu toplum, dün sadaka taşları vardı biliyorsunuz, yaşlar bilir. Öyle bir toplum inşa etmiş ki bu ahiler, yatsı namazından sonra taşı, sadaka taşının kovuğuna cebinizden parayı bırakıyorsunuz gece ve gidiyorsunuz evinize. İhtiyacı olan da ihtiyacı olduğu kadar o taştan o parasını alıyor. Veren el alan eli görmüyor. Ya böyle nazik, nezih, böyle kaliteli bir toplumdan ne hale geldik? İstanbul'da bir olay cereyan ediyor. Bir Yahudi, tabi bugünkü Yahudileri bin kere temin ediyor, Siyonist olanlarını. Bu adam Siyonist değil, bir Yahudi sırtında çuvala altınlarını koymuş, Sirkeci yokuşundan çıkarken ayağı taşa takılıyor, devriliyor ve sırtındaki altınlar yere dökülüyor. Bir kısmı da yuvarlanıyor, Sirkeci bilirsiniz, bayırdır. Bir kısmı da denize düşüyor. Herkes toplanıyor, o altınları topluyorlar, denize düşenler de bir kısmı denize girip denizden alıyor, kenardan, sahilden. Yahudi diyor ki ya bu nasıl bir toplum, nasıl bir insanlar, karadaki altınlarımı aldılar, yetmedi denizden altınlarımı topluyorlar diyor. Fakat biraz sonra herkes altını topluyor, adamın çuvalına koyuyorlar. Al diyorlar, bu altın senin.
Ya şu ahlaka bak. Adam hemen orada kelime-i şehadet getirip Müslüman oluyor. Bir tane altına kimse tenezzül etmiyor. Bunlar hikaye değil. Bunlar bu Trabzon'umuzda, Rize'mizde, Anadolu'muzun her tarafında yaşanmış hikayeler. Yaşanmış işler bunlar. Onun için sıkıntı büyük. Ben şimdi bu dört sondamada nuru oldu biliyorsun, dört tane. Biz de bu dörtten yola çıkalım. Şimdi Anadolu'yu, Trabzon'u Türkleştiren, İslamlaştıranların arasında hemen tepede, Boztepe'de bulunan biliyorsunuz Ahevran Dede diyorsunuz, Ahevran Baba deniyor, Ahevran Hazretleri var. İnşallah programdan sonra ziyaret edeceğiz. Tabii Ahir'in bu topraklarda yeşerten ya bu toprakları İslamlaştıran ve Türkleştiren dört tane temel unsur var. Bu tespiti Aşık Paşazade diye bir Osmanlı tarihçisi yapmış. Birincisi Bacıyan Rum, Anadolu bacıları. Çok sayıda hanımefendi görüyorum, bacı görüyorum. Hoş gelmişler tekrarın. Anadolu bacıları, yani burayı Türkleştiren, İslamlaştıran dört güçten bir tanesi kadınlar. Analarımız, bacılarımız. İkincisi Ahiyan Rum, esnaf, sanatkar, bugünkü manada tüccar, sanayici. İkincisi. Üçüncüsü Abdal Rum, Mevlana'lar, Yunus Emre'ler, Hacı Bektaşi Veliler, Hacı Bayram-ı Veliler. Dördüncüsü de Gaziyan Rum. Askerlerimiz. Dün bunlar kurucu unsurdu. Kadınlar, ticaret erbabı, aydınlar ve asker. Peki bugün bunlara daha çok ihtiyacımız yok mu? Coğrafyamız ateşin içindeyiz. Her an, her an, her şey olabilecek noktaya gelmiş. Üçüncü Dünya Savaşı kapımızı çalmış. Eğer bu toplum dirilmezse, bu köklerine dönmezse, şu ağacın dalları değil ona güç veren, yaprakları hiç değil. Kökünde bu da ağaç. Bu güç bu kökte. Biz kök arayışındayız. Yani biz şimdi sizi buraya, ya geçmişte yaşanmış bir hikaye var, biraz sonra tiyatro ekibi var, onlarla biraz eğlenelim, gülelim diye toplamadık. Burada toplanma gayemiz, bu ağacın köklerini arıyoruz ve ona tutunacağız. Yoksa savrulup gideceğiz. Şu anda çok ciddi tehdit altında. Nedir temel tehdit? Ahlak ve maneviyat tehdidi. Ahlak ve maneviyatı biz öne almazsak bir toplum ayakta kalamaz. İşte ahirin değerlerine geçtiğimiz zaman bunu göreceğiz. Şimdi dedik ki Bacıyan Rum, Ahiyan Rum, Bazıyan Rum, Abdalan Rum. Dört sınıfı söyledik. Peki ahirin değerlerine yine dört değeri var. Birincisi sevgi, ikincisi kardeşlik, üçüncüsü üretim, dördüncüsü paylaşım. Şu anda çok sevgisiz bir toplum oldu.
Kimse kimseyi sevmiyor. Herkes kendini seviyor. Artık ailede bile insanlar, herkes kendini seviyor. Herkesin bir dünyası var. Şu anda en çok kimi seviyorum? Kendimi seviyorum. Egoist bir toplum. Aileyi bile tehdit ediyor. Sevgiyi inşa edeceğiz. Seveceğiz birbirimizi. Niye seveceğiz? Kardeş olduğumuz için seveceğiz. Allah bizi kardeş ilan etmemiş mi? İkincisi kardeşlik. Sevme yetmiyor, kardeş olacağız. Az önce kardeşliği izah ettiğim için tekrar izah etmiyorum. Allah'ın istediği şekilde kardeş olur. Üçüncüsü üretim. Üretemiyoruz. Şu anda Türkiye üretimde, belki makinede iyi, şurada iyi, savunma sanayinde iyi ama genel üretimimizde sıkıntı var. Ne var? Şu anda hepimizin cebinde cep telefonu var. Hemen herkeste, çocuklar bile var. İşte markası ne olursa olsun şöyle bir cep telefonuna yüz gram, yüz elli gram beş ton buğday veriyoruz. beş ton buğday verirsen şöyle bir cep telefonu alıyorsun. Ya böyle akıllı bir alışveriş mi? Trabzonlar akıllı adamdı. Akıllı bir şey mi ya? yüz gram alıyorsun, beş ton veriyorsun. Böyle bir şey olur mu arkadaşlar? Biz bunun gereği nedir? Yüksek teknolojiye sahip olmamız lazım. Her şeyle. Yüksek teknolojiye, tabii bu yeterli mi? Hayır. Öncelikle yüksek ahlak. Ahlak olmayınca teknoloji kendini vurur. Parola şu, yüksek ahlak ve yüksek teknoloji. Kurtuluş bu. Ve eğer bu toplum bu bulunduğu girdaptan çıkmak istiyorsa bu ahilik değerlerine sahip çıkacak. Bizi tehdit eden temel unsur köklerimizden koparıldığı için güç buluyor. Bu değerlere, bu ahilik değerlerine sahip olduğumuzda biz Selçuklu olduk, Osmanlı olduk, dünyaya nizamat verdik, dünyaya adalet götürdük, dünyaya refah götürdük, mutluluk götürdük. Bütün dünya bizim elimizin altındaki tebaa mutlu oldu. Hristiyanı da, Yahudisi de, Budist'i de, hepsi de bizim elimizin altında yaşayan tüm insanlar mutlu oldular ve reçete de bu. Yani biz köklerimizden hareket ediyoruz. Onun için huzurlarınıza biraz sonra tiyatro ekibi gelecek. Belki onlar oynadıkları oyunlar benden daha güzel şeyler anlatacaklar. Çünkü bu